Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün Han kardeşlerle ilgili bir video yapalım. Bunlar bir açıklama yapmıştı. Neydi? Kur'an-ı Kerim'i yırtan genç ile alakalı çektikleri videoların hepsini silmek zorunda kaldık diye. Ne yazık ki Kur'an'ı yırtan genç yırtıldı vakası gibi bir şey oldu. Zaten şöyle bir şey var. Bunlar mesela bunların gittikleri evlere dikkat ediyorsunuzdur. Her ev zaten insanlar oturuyor. İnsanların oturduğu evler. Yaşamın sürdüğü evler. Hani 10 tane video çekiyorsa 9'u böyle, bir tanesi yıkık dökük harabe ev arkadaşlar. Şimdi haliyle gidiyorlar. 3-5 kuruş para veriyorlar. Diyorlar ki ya bir video çekeceğiz işte, bize 1 saat 40 dakika bir müsaade et. Ya da dümen mümen yapana kadar 1,5 saat her neyse müsaade et. Büyük ihtimalle herhalde o çektikleri, video çektikleri evde, sözde Kur'an'ı yırtan genç hesabı ya, video çektikleri evde herhalde büyük ihtimalle adamın parasını vermediler. Vermedikleri için de herhalde adam kaldırın kardeşim dedi benim evimi. Yoksa herhalde mahkemeye veririm dedi. Bu işler böyle bakın. Bunların zaten gittiği her ev dediğim gibi yaşamın sürdüğü, insanların yaşadığı yerler. Eşyalar yeni, her şey yeni abi. En çok komiğime giden şey oldu biliyorsunuz. Bu bir vakasında bunlar oklavadan takla atan adamlar. Oklavadan yarma gibi adam yerlerde takla atmıştı. Bir oklava geldi diye. Şimdi de kedi. Kediyi görüyorlar, nasıl bir bağırış. Ya kardeşim şu hayvanlara bari yapmayın be. Hani ben anlamıyorum gerçekten. Kedileri bile artık cin muamelesi yaptılar. Bunlar ölü kurbağaya da yaptılar. Köpeklere de yapıyorlar. Nerede ne kadar hayvan varsa hepsini cinli yapıyorlar. Köy yerlerinde ya, köy yerlerinde kediden bol bir şey yok ki zaten. Bir sürü kedi oluyor. Haliyle onun evine giriyor, ötekinin evine giriyor. Giriyor da giriyor. Normal. Sen kalkıp da evde gördüğün kediye hemen cin muamelesi yapıp başın tavana vuracak şekilde nasıl bir haykırış, nasıl bir zıplayışsa o artık anlamadım. Ya el kadar kedi. İşte ama ne var burada? Şu var. Sizce arkadaşlar bu kedi mi? Cin mi? Bir algı operasyonu olacak ya. Onlara göre cin tabii. Yani onlara göre derken şöyle dümenden cin. Hani en azından insanların aklına da bu şekil sokalım ki insanlar da bize hak versin hesabı. Oysa alakası dahi yok. Şimdi sen her gittiğin yere video çekersen kardeşim, insanların evine izinsiz girersen ya da izinli girip de o insana vereceğini vermezsen haliyle o insan da der ki videoları kaldır kardeşim. İstemiyorum.
Demek ki yaptın yaptın. Ha başka bir şey de olabilir işin içinde. Mesela kaldırmıştır. Bir ay sonra şunu da diyebilirler. İşte arkadaşlar anlaştık işte hiçbir sıkıntı kalmadı. Yeniden izlensin diye. Hiçbir sıkıntı kalmadı arkadaşlar. Yeniden işte bu videoları koyuyoruz. Yeniden bu videoları çekiyoruz da diyebilirler. Bunu da yapabilirler. Her türlü yaparlar yani. Yeter ki şey olsun. Hani bir ara zaten adetti. O videoyu işte sildim ettim. Sonra yeniden yükledim belli bir süre sonra. Mesela bunu Dümenci Ali çok yaptı. Zamanında çok yaptı. Tuttuğu eski videoları sildi. Yeri geldi kanalı da sildi. 1,5 hafta sonra yine kanal açtı. Eski videoları video çekene kadar yeniden insanların gözüne sokmaya başladı. Yaptı da yaptı. Zor bir şey değil. Ya bunlar da yapabilir onu. Mesela bir ay sonra arkadaşlar işte anlaştık, hiçbir sıkıntı kalmadı. Yeniden yayınlıyoruz. Yapabilirler. Bu zor bir şey değil. Sonuçta videolar zaten bunların ellerinde. Şimdi sen tabii her yere gidip de video çekersen karşındaki insana da vermezsen karşındaki insan da der ki sil. Ama ben dediğim gibi ben şöyle düşünüyorum. Bunlar bir müddet sonra bu videoları geri yayınladığı zaman şaşırmam. Ha, yeniden izlensin, o kadar izlenme boşa gitti etti ama o kadar izlenmeyi zaten mükafatını yüklediğin zamanlar içinde zaten aldın. Yani yeniden yükleyip yeniden izlenebilir. Çünkü insanlar hani çoğu böyle hep diyorum ya at gözlüğü takmış izliyorlar diyorum ya, gerçekten öyle. İnsanlar seviyor abi. Bilmiyorlar. He, bunların gösterdiği şeyi cin olarak görüyorlar, işte şu oluyor bu oluyor diyor ya. Seri olarak yaptıkları için de insanların hoşuna gidiyor. Adamlar seri dizi çekiyor ya. Bildiğiniz seri dizi çekiyor. Ve maşallah her gittiklerinde de bir olay. Ya bir insan her gittiği yerde bir olay yaşayamaz ki. Her gittiği yerde anasını satayım kameranın karşısına aa bu cin diye sokamaz ki. Son gittikleri işte kafir cinlerin Allah'a işte isyanı bilmem ne saçma sapan başlık. Yere dök jeli yak. Oğlum jel la bu bir şey değil ki. Ocaklar var biliyorsunuz arkadaşlar, içine jeli döküyorsunuz, yakıyorsunuz, üstüne çayını mayını koyuyorsunuz. Çay soğumasın, sıcak kalsın diye. Jeli dök yere, bir çakmak çak zaten yanıyor. Zaten jelin yandığında belli yani. Hani başka bir şey değil. Jelin yandığı belli zaten. Armut gibi belli oluyor orada. Ya bunu da yiyorlar. Hani bunlara inanan bir kısım ne diyor? Aha cinler ateş yaktı. <laughs> Cinler ateş yakıyor. Woo, enteresan. Yani diyeceğim arkadaşlar, bunların yaptıkları videolarda bunlar kurbağaları, köpekleri, kedileri, her şeyi cin yaptılar. İnsanların evine gidip de belli bir süre büyük ihtimalle akrabalarının evine gitmişlerdir. Ondan sonra yakın çevresinde olanların işte evlerine gitmişlerdir. Ya bize 40 dakika bir müsaade et hacı abi. İşte şöyle bir video çekip çıkacağız zaten fazla uzun sürmeyecek diye. Çoğu yaşlıdır zaten. Bir ara bunlar bir video yapmıştı, öyle yaşlı bir kadının evine gitmişler. Ya kadıncağız Hani kulakları da duymuyor. Kaç yaşında insan. O insanı bile videolarda dümenlerine alet etmişlerdi. Yok bu kadın niye bakıyor? Yok ya bu kadın bakıyor. Ulan bunlar ne yapıyor diyor ya benim evimde. Hani yaşlı bir insan. Ya bunlar da her zaman aynısını yapıyor işte. Onun bunun evine gidiyorlar, videoları çekiyorlar. Ne oldu? O evde anasını satayım. Kafir cin o evi mi bulmuş yani isyan edecek? Başka yeri bulamamış mı? La oğlum siz oklavayla takla atıp gündüz havalarda uçuşan insansınız ya. Kafir cin kim, siz kimsiniz kardeşim? Cinler kim, siz kimsiniz ya? Yeter ulan insanları yediğiniz cin cin cin. Bir de bir duygu sömürüleri işte artık işte çekmek istemiyoruz. Bu olaydan sonra şöyle soğuduk, işte böyle oldu soğuduk, şu soğuduk, şu da oldu, bu oldu. Hikaye. Yalandan kim ölmüş? Ben meydana atayım, insanların tepkisini ölçeyim. İnsanlar neler söylüyor acaba? İnsanlar ne diyecek acaba? Maalesef bunlarda çok var arkadaşlar. Ama ben her zaman diyorum inanmayın kardeşim, araştırın bakın ya, bu kadar basit. Bu kadar basit. Kimisi yorum yazıyor işte sen işte benim başımdan da böyle bir olay geçti. Şöyle. Çekseydin kameraya. Ha bunlar rahatlıkla çekiyor. Sen niye çekmedin kameraya? Sen de çekseydin, baksaydın, gösterseydin insanlara. Ha bunlar gayet iyi çekiyor kameraya. Bir tanesi gidiyor cin karşıda yolun ortasında oklava yemiş gibi duruyor. Diyorum ya yorumlar bazen geliyor mesela bakıyorum siliyorum ya, rezillik bir yorum. Arkadaş adam yazmış bir tanesi işte inanmayabilirsin ama yıllar önce işte benim de başıma böyle bir şey gelmişti, şöyle olmuştu. Lan çekseydin o zaman kameraya. Bunlara ezbere kamerayı alıp gidiyor. Ezbere görüyor sözde. Sen de çekseydin. Alsaydın telefonu çekseydin. Görseydi herkes. Çekseydin ya. Niye çekmiyorsun? Başından geçmiş, onundan geçmiş, donundan geçmiş. Çekmeye gelince çekmemiş. Bunlar nasıl oluyor da gidip çekiyor? Bunlar nasıl oluyor da abi? Yolda yürüyor mesela Küçük Emre. Yolda yürüyor adam. Bakıyor karşısında cin ya. Adam yolda yürürken cin görüyor. Lan ne saçma sapan bir şey ya. Bu nasıl oluyor ya? Yolda, orman yolunda yürürken, çayırda, bayırda yürürken nasıl oluyor da sana çıkıyor anasını satayım bu cin? Hiç mi sorgulamıyorsunuz? Hiç mi bakmıyorsunuz lan nasıl olur bu diye? Bunlar da her eve gidiyor abi. Bir hikaye başlığı uyduruyorlar. İşte kafir cinlerin cart curt yaptığı yerler. Cinlerin işte adoket çekerken balkondan düştüğü yer. Yok bilmem ne vakası, şu vakası. Habire vakka. Başka bir şey yok.
Bir de şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Biz cinlere inanmıyoruz diye bir şey hiçbir zaman demedik. Mesela hiçbir zaman cinlere inanmıyoruz, cinlere inanmayız, şöyle böyle diye bir şey demedik. Şimdi bazıları onu da yapıyor. Yorumlarda sen inanmayabilirsin cinlere diyor ama biz ben hiçbir videomda şahsen cinlere inanmıyorum demedim. Ve kanalımda da cinlere inanmıyorum diyen bir kişi dışında hiç kimseyi de görmedim. Hepimiz de inanıyoruz. O bir kişinin de inancı farklıydı. Hani onun için bir de böyle bir algı yaratmaya başladılar artık. İşte sen cinlere inan oğlum, ben hiçbir videomda demedim ki cinlere inanmıyorum diye. İnanmıyorum demedim. Ben bu dümencilere inanmıyorum dedim. Çünkü cinler kameraya çekilecek varlık değildir. Elinle koymuş gibi bulacağın varlıklar değildir. Ulan hocaya sorduk, bazı dallamoğlu dallamalar. Hocaya sorduk ya, hocaya. Bazı dallamoğlu dallamalar. Hocayla bile dalga geçtiler. Hadi beni boş verin. TV programındaki sorduğum hocayla bile dalga geçtiler. İşte bunların dinsiz olduğu, imansız olduğu buradan belli oluyor. Hadi bana dedin ettin neyse. Ama adam yorum yazıyor, o hocayla bile dalga geçiyor. Bu kadar kitapsız insanlar da var maalesef. Ulan hadi beni boş ver. Dallama. Bak hoca ne güzel cevaplamış. Nasıl oluyor da hocaya dil uzatabiliyorsun sen? Hadi boş ver beni. Hani bu kadar şey olmaz. Var adam gelmiş bana yorum yazıyor işte. Hocaya resmen. Ben o yorumu hiçbir zaman tutmam. Hadi beni eleştiriyor, şey yapın, sıkıntı değil, tutarım da. Kalkıp da o insana, o büyük hocaya, büyük bir hocadır o ya. Diyanet İşleri Başkan Yardımcılığı yapmış insan. O hocayla sen dalga geçemezsin kardeşim. O yaptığım videoya geçenlerde yorum atmış bir tanesi. Gerçekten yani karşımda olsa yüzüne tükürürdüm ya. Gerçekten tükürürdüm ya. Rezillik. Böyle bir şey yok ya. Ulan bizi anladık. Bize yapıyorsun ediyorsun da. Bari o insana yapma. Bari o insanla dalga geçme. Kitapsız. Allahsız. Adam değilsiniz ki karşıma çıkasınız. Ne diyeyim? Anca ötersiniz. Arkadaşlar sonuna kadar devam. Durmak yok, devam. İnşallah ileride de daha güzel videolar da çekeceğiz. Elimden geldiğince şu işlerin yolundan atabildiğim kadar da video atıyorum. Sonuna kadar mücadeleye devam edeceğiz. Biz hiçbir zaman durmayacağız. Her zaman da sizlerle beraber elbet bunlara bir günün birinde son noktayı da inşallah hep beraber koyarız. Hiç sıkıntı değil. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi durmak yok. Devam. Hayırlı akşamlarınız olsun.